First Lady makamına geldiğinden beri çok aktif bir iklim konusunda. Mesela Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ydı o bakanlık biliyorsun. Çevre, İklim Değişikliği ve Şehircilik Bakanlığı yapan Emine Erdoğan'dır. Bunu çok kişi bilmez. O bakanlığın ismini Emine Erdoğan değiştirmesi istedi ve yapıldı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı oldu.
Evet.
Çünkü iklim değişikliği konusunda, küresel ısınma konusunda Emine Hanım çok duyarlı.
Evet.
Bu konuda epey okumuş, yazdığı kitaplar var, sıfır atık. Çevre duyarlılığı konusunda küresel iklim değişikliğinin nasıl durdurulabileceği, durdurulamazsa bile nasıl problemlerin aşılabileceği konusunda çok duyarlı.
Evet, sizin de
İki, bu konularda da şimdi orada tabii Gülşah Halkoçlar da oradaydı.
evet.
Hatta orada bir gazeteci arkadaşımdan duydum. Bir sürü şey, ben biliyorsun 3 yani Lider Haber, En Son Haber, Beyaz TV. Benim 3 tane çalıştığım kurumda uçaktaydı. Dolayısıyla en çok bilgiyi ben alırım. <laughs> Yani en çok.
Evet, tüm bilgileri topladım diyorsunuz.
Şimdi orada Emine Hanım tabii herkesi merhaba merhaba diyor bütün gazetecilere.
Biz de ilerleyen dakikalarda tüm gelişmeleri aktaracağız.
Yapacağız. Gazetecilere diyor bak bunu özel bilgi kulis diye söylüyorum. Ben yoksa Gülşah Hanım'la konuşmadım hiç o şeyden beri. O gittiğinden beri.
Evet.
El tutuyor. Diğer arkadaşlar da öğrendim. Herkes şey yapıyor. Gülşah Halkoçları görünce sarılıyor. Emine Erdoğan. Şaşırıyor herkes. <laughs> Ne oluyor diye. Çünkü yani tanıyan var, tanımayan var. Gülşah Hanım'ı iş dünyasından bilen var. İbo ile Güllü Şah filminden çocukluğundan bilen var falan ama bu düzeyi bilmiyorlardı. Öyle olunca çok hoşlamış herkes falan. Bu projelerde de Gülşah Hanım'ın da söyledikleri önemli. Dedim ki bir arada burada konuk edelim ve onun da izlenimlerini alalım. Yani bu çabalar önemli ve kıymetli.
Evet.
Bir de şu var.
Evet.
Bu çabalar Emine Erdoğan'ı da bayağı önemli bir aktör haline getirdi.
Evet.
Yani mesela eskiden Tayyip Bey'in eşi olarak vardı. Başbakanken Tayyip Bey.
Evet.
Şu an bayağı çevre konuları, iklim konuları, bir şey oldu mu, Türkiye ile ilgili bir şey oldu mu, UNICEF özellikle direkt Emine Erdoğan arıyor. Çok ilginç bir olay bu.
Evet.
O da hemen tabii aktif oluyor. Ve bir şeyler, birçok noktada sıfır atık projesinde mesela literatürde de ismi geçiyor.
Evet. Evet.
Yani mesela Wikipedia'nın sıfır atık maddesine gir. Bayağı Emine Erdoğan'ın oradaki aşırı çabası gösteriliyor tabii.
ABD'de de çalışmaları oldu. Evet, sıfır atıkla ilgili.
Önemli, önemli ve kıymetli Türkiye. İşte bu yumuşak diplomasidir bu. İşte Emine Erdoğan'ın resmi bir devlet görevi var mı?
Evet.
Yok ama yumuşak diplomasi. Yani bak, devletler için iki tane enstrüman vardır Ezgi'ciğim. Bir, bazı konular çivi gibidir. Çekiçle çakman gerekir. Ama bazen de tornavidayla hafif hafif yumuşak yumuşak tornavidayla meselenin çözme içeriye sokman gerekir. Tornavida Yumuşak diplomasidir. Soft power, yumuşak güç.
Evet.
Çekiç sert güçtür. Nedir? Ordu, istihbarat, güçlü. Yunanistan'da mesela artık tornavida değil. Bir daha olursa vurulacak. O sert güç. Öbürü ise yumuşak güç. Soft power, hard power. Yani Emine Erdoğan önemli bir soft power aktörü oldu Türkiye için.
Evet.
Bunu objektif olarak tespit etmek lazım.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Evet. Yine projelerini tabii ki takip ettiği projeleri biz de ekranlara getirmeye devam edeceğiz.